Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi altın sandıklarımız var ve bunlardan çıkacak toplam ilk sekiz kart bizim destemizi belirleyecek diyelim ve şuradan ilk altın sandığımızı açalım. Düşünsenize bunlardan normalde efsanevi çıkma olayı çok düşük ama balıkçının çıkabileceğini düşünün. Tabii ki öyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum ben de. İlk kartımız şövalye, güzel bence. Hem tank kartlığı da yapıyor üç iksire. İskelet ejderhalar çok kötü oldu. Umarım bir tazı destesi yapabiliriz diyelim. Oklar. Yani üçte iki iyi gidiyoruz aslında. Dördüncü kartımız Valkür. Bu da fena değil. Şöyle bir bakalım tekrardan, aklımda kalsın. Güzel. Tamam, ikinci sandığımızı da açalım. Taşlar çok önemli değil. kırk sekiz taş çok önemli değil. Tesla. Güzel. Valkür gene ama Valkür vardı ya. Neyse. Yine şövalye. Allah kahretmesin. Supercell ekibinin salaklığıyla mücadele halindeyim ya. Tamam, Felaket Kulesi. Buradan hangilerini alacağımıza tekrardan bakalım. Tesla ve Felaket Kulesi aynı destede mi? Allah kahretmesin. Kötü başladık. Buradan ilk iki kart bizim destemizi belirleyecek artık son sandıktan. Muhafız da var. İyice İbne destesine doğru gidiyoruz bakalım. Oklar vardı zaten. Tamam, bir de goblinler. Son kart neymiş acaba? İnşallah iyi bir şey çıkmaz ya. Yani Goblin Kafe çıksa daha iyiydi. En azından evrimli oynardık ama çıkmadı tabii. Olsun. Şimdi arkadaşlar deste hiç güzel olmadı. Böyle bir deste yaptık. Yani e, beklentimin çok altında kaldı. Çünkü destede bir atak kartımız bile yok farkındaysanız. Ve hem Tesla hem Felaket Kulesi var. Ya umarım rakiplerde böyle Mega Şövalye Pekka falan bazı aynı destede kullanan gevurlar oluyor ya. Onlardan bir tanesi denk gelse en azından güzel olur diyelim. İlk rakibimizi de bulalım. Adama bol şans diyeceğiz. Adam ondan sonra bize küfredecek bu deste ne böyle diye. Hem Tesla var hem Felaket Kulesi var. Özellikle orası çok kötü oldu zaten. Şimdi adam oynamayacak herhalde. Ben de troll desteğiyle ilk hata yapmak pek istemiyorum ama adam korkuyor. Yapacak bir şey yok. Arkadan Valkür'le beraber şöyle çıkalım. Ee, bunun için en azından Valkür'ümüz var ya. Pek sıkıntıya düşeceğimizi düşünmüyorum. Tesla'mızı koyalım. Nasıl olsa ayrıyeten Felaket Kulemiz de var. Bir iskelet ejderhaları köprüden basalım. Güzel, köprüde iyi çalışacaklar derken yok. İyi de çalışamadılar. Şimdi tamam, şöyle bir şövalye bırakalım burada. Yarasalar çıkmak üzere. İlk önce oklarımızı atalım. Ondan sonra da çıktıktan sonra gece cadısını öldürelim. Gece cadısı ölür müsün? Evet. Yani gerçekten kaç saatte öldüğünü sayamadım. Ya muhafızlarla da doğrudan bilmiyorum girmeyelim. Onun yerine evrimimiz dön. Şövalye. Evet, bir tane yarasa gerçekten bu kadar güçlü mü ya? Bir tane yarasa aslında. Muhafızları da bir yandan atmamız gerekiyor aslında. Bak şimdi iskelet ejderhaları koysak iyi iş yapacakmış ama koymamış bulundum. Biz çıkalım muhafızlarla beraber. Yarasaların önünü desteklemeyeceğini biliyorum. Neyse.
Şimdi bu taraftan iskelet ejderhaları bassak alev topunu basacak. Adam hiç umursamıyor ki benim ne attığımı inanılmaz bir şekilde ya. Bir Tesla bırakalım yine de. Eyvah eyvah. O da mı var? Benim deste çok şerefli bir desteymiş. Ben onu anladım. Şöyle erkenden ikiye bölelim. Alev topunu belki gerçi Tesla ile beraber koy dedik adama bildiğin. Tamam, bu taraftan Goblin atalım. Başka bir şey umarım atmamıza gerek kalmaz. Ya o kadar deste karışık ki yani zaten tecrübe kazanılacak bir deste değil. Atak kartı bile yok. O hasarı nasıl verdik? İşte bir kere Valkür attık da adam tutamadı. Bilmiyorum. Evrimli Valkür'le böyle çok güzel bir savunma yapmamız lazım yani. Ondan sonra bir hata çıkmamız lazım daha çok ama. Tamam, atalım muhafızları. Yapacak bir şey yok. Adam da oyun başı oynamıyordu. Şu an beni gördükçe kart basıyor. Benden kart bekledikçe. Bir Tesla atalım. Yani Valkür atmayalım burada. Şövalyeyi atalım. Bir oklar atsak. Güzel. Goblinlerle onu bir, bir tık şöyle çekelim. Sonra hepsini çekelim bu şekilde. Tamam, iskelet ejderhalar çok güzel gidecek burada. İşte evrimli Valkür'ün bu olayına bayılıyorum. Tamam, buradan da çıkalım. İki taraftan da çıkalım. Muhafızları sağa doğru atıyorum. Güzel. Buradan bir oklar iyi olur. Artık öldürün ama. İki yarasa daha çıkartmasını beklemeseydiniz belki kazanırdık maçı ya. Evet. Azar azar yine hasar verdik de. İlk önce felaket kulesini atalım. Bu böyle oynamış olmak için şu an oynuyorum. Gerçekten böyle bu arada. Alev topunu zaten bu yapıştırmayı hemen kartları gördüğü gibi alev topunu yapıştıracak. Biz şöyle o alev topunu atsın oraya. Tamam, güzel. Bir muhafızlar atalım. Orada konuşamadım. Cümleyi biraz toparlayamadım da yapacak bir şey yok. Şu an biraz da heyecan yapıyorum açıkçası. Evet. Bayağı sıkıntı. Nereden biliyorsun sen özellik basma? O özellikte geldi mi bu botlara ya? Bu amına koyduğumun botlarına böyle özellikler nereden geliyor? Evet. Nasıl kazanacağız ki bu desteğiyle? Yani. Alessio bile bizi yener ya bu desteğiyle. Alessio bile. Gerçekten bu bile yener. Bir barbarlar beklediğim için şöyle bir oklar atalım. Peşmerge başımıza bela oldu, görüyor musunuz? Hayır, sağdan da iyi gitmiyoruz ki. Bir valkür atalım şöyle biz. Alev topunu atmasın diye gerçekten kartlarımı seçerek kullanıyorum. Bir oklar atalım burada. Tamam, bir bunu atalım. Bir atağa çıkalım. Alev topu şu an yeterli değil. İki taraflı bir atağa çıksak burada. Alev topunu evet savunmada keşke kullanmasaydı be.
Neyse. Tekrardan bu tarafa bir alev topu bekliyorum ondan. Bu hatayı yaparsa güzel olur. Muhafızları yine atalım. Sol taraflı attım ağırlıklı olarak. İşte zaman yetmeyecek. İki taraflı oynayalım. Bu tarafa atıyorum okları. yirmi dört saniye kaldı. Buradan vereceğim hasarlar önemli. Hamle yaptı. Hamle yaptı. Orospu çocuğu. Alev topu ok yaptı. Çok kararsızım. Gerçekten şu maçı böyle gram da yüklemek istemiyorum. İbne destesine yenildik bir de. Bir de İbne'ye yenildik. Alessia. Evet arkadaşlar, topa yenildiğim için sizden özür diliyorum. Bir topa yenildiğim için, iksir golemi oynayan topa yenildiğim için sizden özür diliyorum. Bir diğer rakibimizi de şöyle bulduk. Arkadan şövalyeyle çıkalım. Yani e, altın sandık gibi gariban bir sandığı açarak keşke yapmasaymışım ben bu videoyu. Yani böyle daha iddialı bir sandık açsaydık ki en azından içinden böyle bir efsanevi kart falan çıksaydı. Altın sandığa kaldık. Felaket Kulesi ile Tesla'yı aynı yere getirdi gerizekalı Supercell ekibi. Evet. Neyse. Buradan bir iskelet ejderha atalım. Buradan da bunlar, bunları atalım. İsmini unuttum, goblinleri. Tam bir biz de bir atak yapıyormuş gibi yapalım. Çünkü atak yapacak bir kart olmadığı için elimde. Yani. Çok güzel, çok güzel. Özellik basacaktır herhalde de. Yok, basmadı. Yani basmasını beklerdim. Valkyrie'yi bu şekilde atalım. Hiç hasar yemeyelim. Bir an getirip bombasını kulede patlatabilir mi diye düşündüm gerçekten orada. Yani fena başlamadık. Yediğimiz hasar da şu anlık kabul edilebilir. Herhalde taktiğimiz şey olacak burada. Okları biraz bekletelim. Belki önüne bir kart gelir mi diyeceğim ama neyse gelmedi. Biz muhafızlarla arkadan çıkalım ya. Muhafızlarla arkadan çıkalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bir iskelet ejderhalar burada iyi olur. Güzel. Tamam, savunmayı kuracağız. En azından evrimli muhafızlar elinden çıkmış oldu. Şöyle iki taraflı bir daha bölelim. Yani yapabileceğimiz en çünkü iyi ataklar bunlar. Elinden de muhafızları çıktı diye yapıyorum zaten bunları. Güzel. Maçı salmış olamaz herhalde bu kadar ataktan. Gerçekten saldı galiba maçı. Tutabilecek kartı yoktu demek ki. Olsun, güzel. En azından az önceki şerefsizin intikamını aldım bundan. Evet, ikinci maçı da güzel bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Şu an ikide bir gidiyoruz. Bir maç yenilmemiz bu desteğiyle çok normal. Tek beni sıkıntıya sokan şey hani şöyle adam gibi ne bileyim bir Pekka oynayan, Kraliyet Devi oynayan, yani adam gibi güzel bir yetenek destesi oynayan veya bir adam gelseydi de bizi yenseydi e, sıkıntıya düşmeyecektim ama böyle ibneye yenildim ya. Evet. Bir diğer rakibimizi de bulduk. Sonunda artık normal isimler gelmeye başladı. Şöyle bir bol şans diyelim. En azından adamın ismine saygı duyuyorum. Anlatabiliyor muyum? Salak salak bir isim geliyor mesela. Şu an zaten oynadığımız destede atak kartı bile yok. Bir de hani böyle salak bir isim bizi yenerse artık bunu kaldıramam. Zaten ilk maçta iksir golemci bir topa yenildim. Hani adamı L G B T yürüyüşünden alıp oyuna getirmişler. O da geldi beni yendi. Tesla yatmış olmak için atıyorum. Destemiz dönsün. Çok güzel. Valkür'ü hiçbir şey atasım yok. Bekleyelim özellik bassın. Bir goblin atalım sadece burada.
Bir oklar atalım. Özellik basmadan gebertiriz bunu. Evet, güzel. Umarım alev topu yoktur ya. Şöyle bir iskelet ejderhaları erken beklenmedik şekilde basalım da top arabasını pek destekleyemez. Fena değil. Bu güzel. Tamam, bir şövalye atalım burada. Çünkü kule, e, kulemiz biraz kör, kör gibi davranıyor bu maçta. İskelet ejderhalar dört iksire sizce de çok rezil bir kart değil mi ya? Az önce gördünüz değil mi orada yaşanan senaryoyu? Şöyle Valkür'ü buna göre ayarlayalım. Önüne mutlaka bir şey atacak zaten. Önüne değil de arkadan attı. Tamam, şöyle goblinlerle beraber domaltalım şu üfürükçüyü. Evet, üfleme daha fazla, üfleme, hadi bakalım. Orospu çocuğu ya. Cinci Hoca gibi böyle üfledikçe üflüyor ya, bir de nasıl sinir bozucu. Felaket Kulesi'ne önden çıkacağım. Top arabası atabilir. Oklarım hazır Goblin çetesi için. Tamam, atalım. Bunu da atalım. Güzel. Buna ne kadar vuracağı biraz önemli benim için ama. Evet. Tamam, en azından hasarda böyle bir sıkıntılı durumda değil. Şövalyemizi atalım burada. Bilerek kartları erken atıyorum ki hani beklenmedik olsun. Belki bir yerde böyle adama çok iksir harcattırırım da bir kontra atakla yakalarım diye. Çünkü başka yakalama ihtimalimiz yok bizim bu desteğiyle. Şöyle bir Tesla atalım sağa doğru. Zaten sola hiç oynamamış daha adam. Güzel. Muhafızlarla artık çıkmamızın zamanı geldi. iki x'te daha rahat oynayabiliriz. Felaket kuleme atacağım. On ne goblin falan atmayı akıl edemez. Tamam, bunu akıl etsin. Bundan sıkıntı çıkmaz. Bir evrimli valkür atalım. Orada üfürükçüyü de çekelim. Evet. Güzel. Bu taraftan deneyelim şansımızı. Tamam, bir oklar atalım orada. Şükürler olsun. Soldan ilk hasarımızı verdik. Allah daha fazlasını nasip etsin diyelim. Evet. Tamam, şöyle bir buradan goblinler, buradan şövalye. Arkaya atmayı da akıl edemiyor. Adam gerçekten salak da bir rakip çıktı bana, yani benim düşündüğüm ama. Bir Tesla'mızı atalım. Buradan kesinlikle bir atak gelecek. Erken bir iskelet ejderhalar bırakalım orada. Sonrasında özellik basmasın. Evet. Tamam, şöyle bir oklar da atacağım orada. Güzel. Bu seferki savunmayı gayet iyi yaptık. Şükür be, felaket kulem sonunda bir yerde işe yarayacak. Boşluğu yoksa tabii. İlk önce madenciyle bir şeyler dener mi dedim ama denemedi. Valkür'ü atalım biz orada ya. Bunun hasarları çok fena çünkü, bakmayın boyutuna. Şimdi ne yapabiliriz? Tamam, orada bir oklar atalım. Güzel.
Biz hemen bir atağa çıkalım buradan. Sol taraftan birazcık deneyelim şansımızı. Sağdan tekrardan bir atak yapıyorum. Çok güzel. İyi oyundu deyip birazcık kışkırtalım buradan çünkü maçı koparabilirim. Evet, adam da iyi oyundu diyor. Normal, buna farklı bir emoji atmayacağım artık. Gayet saygılı davrandığı için. Şöyle bir de şövalye atalım. Gerçi bir zahmet saygılı davransın. Oynadığımız desteğe bak. Tesla yeterli olur orada. Hmm. Bir Valkyrie atalım. Bir Goblin atalım burada. Güzel. Yine de birazcık zorlayacak. Oklar atalım, erken gebersin. Çok güzel. Okların orada güzelliğini gördünüz mü? Kuleye bir tane vuracak ama olsun. Kuleye de vuramadı. Şövalyeyi görmüş, yetiştirmişiz. Bir Tesla atalım şöyle ortalı birazcık. Soldan hala neden hata gelmiyor? Az önce birazcık hani dedim zorlayacak herhalde bizi diye. Yok, hiç alakası yok ya. Güzel. Tamam, şöyle bir goblinlerimizi de çıkardık. Savunmayı bu sefer dikkatli kurmaya deneyelim. Tamam. Bir oklar atalım. Fena bir savunma yapmadık. Daha fazla bir şey de atma gereği duymadım. Tamam. İyi bari. Ne kadar zorlandık. Evrimli muhafızı da atalım ki zaten e, çok iyi bir savunma kartı. Oh be, on üç saniyede zaten bir şey yapamaz artık. Tamam, şöyle oklarımızı da atmış olmak için atalım. Pek bir önemi kalmadı bu saatten sonra ama olsun. İşte evrimli Pekka arkadaşlar. Dediğim gibi hani e, aslında evrimli Pekka ciddi anlamda söylüyorum. Kötü bir evrim değil. Gerçekten kullanışlı bir evrim ama hani şimdi Pekka'ya evrim gelecek denilince insanlar çok büyük beklentiye girdiler. Ben de dahil. Ama baktığımız zaman çok e, fıs çıktı yani. O kadar da etkili bir kart olmadı. Neredeyse normal Pekka ile oynuyormuşuz gibi oldu. Tabii ki belli yerlerde çok iş yapıyordur ama çoğu yerde beklentimizin aşağısında kaldı diyelim yani. Bir sonraki rakibimizi de bulalım. Phoenix Celestial, neyse. Şöyle bir bol şans diyerek başlayalım. Umarım güzel bir eşleşme alırız diyeceğim de nasıl alacaksak artık. Şöyle Valkyrie'le beraber çıkalım. Binici mi oynuyor acaba? Buz ruhunu gördüm. Binici ipneliği geldi aklıma. İki tane şeyimiz var aslında. Hem felaket kulemiz hem Tesla'mız var. Çok sıkıntı da olmayabilir. İki taraflı burada bir atak yapalım. Elinden tomrukları da çıktığı için. Ama işte vurmasan ebeni sikerlerdi değil mi? Yani vurman gerekiyordu illaki. Peki. Tamam, şöyle deneyelim şansımızı. Birazcık erken safta bir e, hasar vermemiz gerekiyor ama adam ne olacak canım? İki tane tomruk çeviri verdi orada. Olsun. Tesla'yı böyle şöyle bir tık yakın atalım. Tam şuradan atacaktım da bir tık geride kalacaktı. Binici görmezse çok söverdim. Şu an kuleyi bu yüzden açtıramadık aslında. Kuleyi açtırmak için şöyle şuradan atacaktım. Neyse, hasar olarak öndeyiz. Felaket kulemiz de var. Hızlı bir binici çevirse bile. Bu arada bir şey diyeceğim. Geçen yorumlarda gördüm. Ee, biri yazmış, abi yazmış. Ee, babaannenin numarasını panelden buldum. Ee, arada arıyorum, konuşuyoruz falan. Hiç inanmadım böyle. Hani biri espri yapıyor diye düşündüm. Babaannemi arayıp sordum. Gerçekten diyor biri arıyor ikide bir diyor. Ee, ben diyor torunun arkadaşıyım diyor diyor. Hal hatır soruyor diyor. Çok garip yani. Benim babaannemin numarasını nereden bulmuş olabilirsiniz ya? Neyse. Olabilir böyle şeyler tabii. Çok sıkıntı değil de.
Şimdi benim numaramı bulmayın yeterli. Şöyle bir oklar atalım orada. Evrimli iskelet bana korkutucu geliyor ama demek ki hiçbir korkutuculuğu yok. Evet. Diğer taraftan da hasar vermemiz iyi oldu en azından. Burada bir felaket kulemizi atalım. Çok güzel. Ana kuleyi açar mı oradan diye bakıyorum. Ne olur aç ya. Tamam, çok güzel. Az önce yapmak istediğimiz buydu da Tesla olunca güvenemedim. Şurada bir tık arkada kaldı gibi geldi bana. Hasar olarak öndeyiz. Bunlar, bunlardan hasar yemeyelim. Zaten Tomru... Evet. Yo yo, buz ruhunu adam yerine koyup da sövecek değiliz. Biz hatalı oynamışızdır olsa olsa. Bir iskelet ejderhalar. Şu an fişekçi bekliyorum bir tık aslında. Atabilir. Evet. Tamam, şöyle bir oklarımızı da attık orada. Buradan sağlam bir atak çıkmaz. Deneyeceğini de zannetmiyorum zaten. Denemedi de. Güzel. Arkadan muhafızlarla beraber çıkalım. Şimdi buradan evrimli Valkür'e güvenebilirim. Tamam, şöyle atalım erkenden. Çok güzel. Tamam, çok sağlam oldu orası. Ama bunu da öldürsek daha sağlam olabilir, evet. Oklar dönsün diye attım oradan şövalyemi. Çok güzel. Fişekçi de fişekçi geberdi ama artık bir önemi kalmadı. Keşke gebermeseydi be. Vallahi. Bunu atalım şöyle. Yeterli olur bence. Yok, olmayacak. Tamam, şöyle bir Valkür atalım oradan. Bir Tesla atalım. Çok güzel. Müthiş bir savunma. İstediğim savunmayı gene yaptım oradan. O binici vurmaz diyecektim de bir an sanki vuracak gibi yaptı kendini. Bir muhafız atalım burada. Evet. Ya bir atak kartım olsa bir şeyler yapacağım da. Buradan atalım okları. İki taraftan da oynuyoruz zaten. Goblinleri atmış olmak için atıyorum. İki taraflı o oynayacak mı bakalım. Bir iskelet ejderhalar atalım burada. Güzel. Hmm. Yani Tesla'da hiç böyle kurulacak pozisyon yok burada. Bir oklar atalım orada. Şövalye bir tane vur kuleye be. Ama bir tane istedim be. Ama bir tane çok da abartı bir şey de istemedim sanki ben ya. Tamam, bir Tesla atalım. Bir de Goblin atalım. Çok güzel. Allah'tan tomruk tahminlerini kötü yapıyor. Tamam, şöyle bir şövalyeyle çıkalım. üç x de iyice üstüme gelecek bu. Yani neyle durduracağız bunu bilmiyorum. Muhafız atalım. Bir tane vur artık. Senden adam olmaz. Bir Tesla. Güzel. Şimdi buradan atacağım Valkür'ü. Bir beklentim var atak manasında. Zaten sol tarafta iyi bir savunma yapabileceğini düşünmüyorum onun. Evet. Tekrar bir muhafız. İyi oyundu deyip birazcık kudurtmaya başlayalım. Şöyle bir oklar atalım. Okları çok hızlı attım. Çok güzel. Goblinleri atalım. Tomruk çıktı elinden. Tekrar bir Valkür. Ama bu kadar şeyi bir fişekçi atıp tutarsan sövebilirim. Çok sövebilirim hatta. Normalde sövmeyebilirim. Evet. E ne oldu? Bizim atak yaptıydık biz orada. Neyse, herhalde bizim. Bak mı oldu? Bir şey oldu orada. Tamam, şöyle bir atalım.
Tamam, felaket kulesi oklar. Çok güzel. Lava bak, ben senin yapacağın hata senden iyi biliyorum aslında. Neyse şöyle bir goblin. Güzel. Şöyle bir Tesla atalım. Müthiş bir savunma. Tamam, bir de Valkür atalım. Artık binici zaten vursa da bir şey değişmeyecek ki vurmadı bile. Rakibi tebrik edip iyi oyundu diyelim. Evet. Gayet çünkü güzel bir maç oldu. Çok uzatmalara gitti. Neden bu kadar uzadı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada eşleşmeyi hani bende diye düşünebilirsiniz. Eşleşme bu desteğiyle bir eşleşmenin bende olması da mümkün değil. Nedenini hemen anlatayım. Şimdi evet savunmayı biz bir şekilde yapabiliyoruz ama adam depremle bile vuruyor olsa bize göre daha iyi. Çünkü bizim atak yapıp da kuleye doğrudan vurabileceğimiz kart yok elimizde. Ya en fazla ok atıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi her fırsatta ok atmaya çalışıyorum adamın kulesine. Tamam, bu çok güzel oldu. En azından buradan üç bin kart vermesi iyi oldu. Artık son rakibimizi de bulup videoyu bitirelim. Tamam, son rakibimizi de bulduk. Ya içimden böyle Japon gelmesin diye dua ediyorum. Çünkü desteğimiz çok kötü olduğu için onlara da hani e, yenilmek istemiyorum. Sadece oradan bir goblinler atalım şöyle. Adam acaba o yetenek destesi var ya bir tane, onu mu oynuyor şeyli olan, e, Remeli destesine benzeyen bir deste var. Tamam, şöyle Tesla'yı atalım. Bakalım sağdan gelecek mi? İki taraftan da vurmayı deneyebilir ama. Tamam, güzel, bir sıkıntı yok burada. Ya muhafızları da biraz erken çıkasım var açıkçası. Güzel. Düşündüğüm deste olabilir bu arada. Büyülü okçu, evet büyülü okçu, ondan bahsediyordum işte. Büyülü okçu destesi ya, bildiğimiz deste. Tamam, şöyle şövalye atalım. Bomba kulesi bunlarda oluyor genelde. Adam evet bomba kulesi almamış. Onun yerine bunu almış. Şu hamle çok sıkıntı be. Evet. Şuna bir tane vursan oklara ölür mü? İbnelik yapacaksın ya değil mi? Fitle saçacaksın ya. Ölmezsin. Bir madenci atar şimdi oradan. Tamam, şöyle bir valkür atalım oradan. Ha, gereksiz yere dört iksir harcadık ve iksir olarak adam kâra geçti işin kötüsü. Neyse en azından madenci attı burada. Ha, buz ruhu veya elektro ruh gibi bir şeyle şurada savunsa iksir olarak bizden üç iksir falan öne geçecekti. Evrimli muhafızla buna vurabiliriz. Şimdi test olması daha iyi. Bomba kulesi olsa en azından muhafızları hiç kullanamazdık. Şu an en azından evrimli muhafızla bunu yakalayabilme ihtimalimiz az olsa da var. Evet, ne yapabiliriz bakalım. Birazcık da oyalanıyorum ama adam da oyalanıyor maşallah. Benim acelem yok. Hani desteden dolayı iki x'i bekliyorum. Onun bir x'e daha çok oynaması lazım ama adam hiç oralı bile değil. Evet. Bunu ne taraftan birazcık? Sağdan yine bir şövalye. Aynı hamleleri deneyeceğiz burada ya. Bir iskelet ejderhalarla erken eritmeyi deneyelim. İşte ezber hamle çok kötü bir durum ya. Şöyle bir oklar atalım orada. Sağ taraftan çünkü bir beklentim var hala benim. Hadi git hızlan vur şu taraftan be.
Bizde böyle salak kart varken. Sadece bir goblinlerle orayı tutalım. Tamam, kuleye vurdurtmadık orada en azından. Ya muhafızları da istediğim gibi kitleyemiyorum orada. Arkadan çıkalım yine muhafızlarla. Evrimlisini hızlı hızlı döndürelim burada. Ha, şunu yapabiliriz. En azından şövalyeyi hızlı etmek adına falan da. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Şöyle bir şövalye atalım. Hmm. Atalım bunu ya. Bir de oklar atalım ondan sonra. Ama yine istediğimiz hiçbir şey yapamadık ki bunu. <laughs> Ya öl be, öl be gerçekten. Yani güçsüz olduğuna yemin ederim ya. Sen de artık birazcık ama. Ya ne bu böyle be? Bir goblin atalım tekrardan. Tamam. Elinden kasırga masırga elli tane kart bu dizer burada. Biz de e, bunu kullanarak şöyle bir atak yapalım artık. Bir felaket kulesi atacağım. Evet. Az önce bahsettiğim olay bu işte. Bir oklar atalım buradan. Çok güzel. İyi oyun deyip çıldırtalım. Bunu tutabileceğini biliyorum. Atağımı burada tutar büyük ihtimalle ama birazcık sinir bozmak iyidir. Güzel. Şükürler olsun ya. Ne kadar zorlandık. Maçlar hep böyle en iyi ihtimalle bile uz- uzuyor yani. Neden vurmadın? Canın mı istemedi onu? <laughs> Orospu çocuğu. Tamam, şöyle kasırgayla fitne çıkartmasın tekrardan. Ben dönmeye başladım. Hiç önemsen sen oyna kafana göre. Evet. Tamam, bunu da atalım burada. Güzel. Ya çok önemli değil. Şöyle bir şövalye atalım. Valkürümüz orada evrimli olduğu için madenci atsa da önemli değil. Evet. Rakibi çok iyi domaltın. Bir daha emoji at. Artık emoji atmıyor. Artık onu terbiye ettim herhalde. Şöyle bir test atmış olmak için atıyorum. Hemen maçı bitirip rakibi tebrik edelim. Evet. Beni nasıl siktin diyor bak. Görüyor musunuz? O emojinin anlamı o. Ben de ağlatarak diyorum. Evet arkadaşlar çok e, bir saniye. Evet, çünkü bir kere iki kere istek atmak farklıdır. on kere istek atmak farklıdır. Tabii siz çoğu ke- e, videonun çoğu yerini ben kestiğim için görmüyorsunuz ama adam sürekli istek atıyor. Bir kere kabul etmediysek artık yeter. Videodayız kardeşim. Neyse, anlatmış olduk en azından biz de bu durumla beraber. Arkadaşlar şimdi e, zaten etkinlik için yaptım ama bir daha şerefsizim böyle bir etkinlik yaparsam. Anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Yani e, çok sıkıntı yaşadık eşleşmelerde. Zaten görmüşsünüzdür. Bu, bu desteğiyle rahat bir eşleşme almak mümkün değil. Bence hiç böyle şeyler denemeyin bile. Biz video içeriği olsun diye deniyoruz diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.